Bizim canımız yok değil mi?
Yanımda çiçek gidiyor.
Normal vurabiliyoruz.
Ha, ha. Aa, bunu görüyorsa.
Lan çiçek gidiyor. Lan çiçek. Ben bunu
Fake onlar, fake olabiliyor yani, oynatabiliyorlar uzaktan.
Deli deli
Oğlum Ahmet'le
Burada adam var.
arkanda arkanda.
Cyber ha...
Lan yürüme lan.
Lan arkanda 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 arkanda.
Oğlum fake çıktı Zeyno, fake çıktı.
Aha.
Hayır. <laughs> Kaç kaç kaç
Aa, lan bu
Oğlum.
kaç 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 kaç.
bu bu.
Lan Allah kahretmesin ya.
Neymiş? Aha lan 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 çiçek gidiyor.
Oğlum üçüncü kez. Oğlum şuna vurun lan, buydu.
Nerede oğlum?
Acı. Bak şimdi sakin ol.
Neymiş ya?
Anılcan.
Ya!
Nerede bu?
Ghost'a bak.
Yes.
Tagos Tagos.
Yes.
Tago!
Nerede?
Aa.
Tago! Gogo sen niye Teddy oldun?
<laughs> Salak sen ne dedin? <laughs> Oğlum memen sallanıyor ananı gibi.
<laughs>
<laughs> Oğlum memem sallanıyor lan. <laughs> Şişman.
Oha Teddy'ye bak.
Ne oluyor lan?
Buraya nasıl çıktın pezevenk?
Bak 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 bak.
Ee, şuradan. Hop.
Aha.
Bu alanda bir yerde ünlem gösteriyor mu?
Abi burada
Dönüş, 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 dönüş.
Aa! Dönüşemiyorum, dönüşemiyorum.
Helal lan.
Hangisi o?
Öldürdüm.
Helal lan size.
İki.
Hangisi?
Bu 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 bu.
Bu iyi misin?
Oğlum.
Vermiyor.
<laughs>
Zeyno buldun mu?
Bu bu bu. Uçuyor uçuyor uçuyor.
Aha burada birisi var.
Buldum birini.
Ya hayır ya.
Siktim.
Sağ klik bastım ya.
Nerede birisi var?
Burada burada dışarı çıktı. Alo.
Nerede?
Oğlum burada önümde önümde armut armut vur.
Of ya.
Bunun içinde, bunun içinde.
Var mı oğlum burada kimse yok bak.
Lan ön...
Tam kaçtı çünkü.
Yok burada yok yok.
Kaçtı kaçtı armuttu.
Aa benim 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 çocuk bağırıyor. Benim çocuk bağırıyor.
Burada vuruluyor.
Bak az bekle.
Oğlum dönüştü dönüştü. Kimsin sen Zeyno?
Armut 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 armut.
Armut kızım tabi dönüştü.
O adam sizi var ya kekliyor Kamiller.
Kaldım kaldım çıkamıyorum çıkamıyorum çıkamıyorum.
Adam sizi kekliyor.
Yok çıkmış dışarı, gözükmüyor şu an. Ha gözüküyor.
Lan şu oğlum.
Armut yedi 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 yedi.
Gitti.
Lan ya ya.
Ama burada bir yerde ta evin içinde amına koyayım ya. Niye anlamak istemiyorsun?
Oğlum.
Anlamak istemiyorsun.
Oğlum adam
Oğlum adam yürütüyor olabilir. Şu an ötüyor mu evin içinde?
şu an ötmüyor.
Yok kanka yok.
Buradan biri yürüdü. Buradan bir şey yürüdü.
Ötmüyor. Ötmüyor.
Kanka bu adam bize uzaktan bir yerden bakıp dalga geçiyor.
Uzaktan yapıyor. Kesin uzaktan yapıyor.
Evin içindeyse evin içine sokabileceği bir yer.
Evin içi boş boş.
Evin içini kapı,
Ötüyor ötüyor.
Evin içi boş.
kapı burada. Kapı buradaysa buralarda dayı adam.
Ne ötüyor? Ötmüyor.
Buralarda, buralarda. Kim bu?
Ötüyor.
Ötüyor, ötüyor.
Benim.
Tavuk ötüyor.
Maskar sana ötüyor lan.
Oğlum buralarda bak bir şey var burada.
Oğlum nerede lan?
Maskar sana ötüyor bu.
Olsa. Kör kör.
Beyler gene mi gene mi gene mi hadi.
Dayımın oğulları, o zaman ben de çatıya bakıyorum. Okey misiniz? Ben de
Bu ne lan?
Sakın.
Vur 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 vur.
çatılara bakıyorum.
Amına koyayım o
Fake diyorsunuz ya
Neredesin lan?
kadar. Aa burada burada gel gel.
galiba. Yüksek ihtimal fake diyorsunuz.
Nerede lan? Lan lan cadı.
Oğlum cad...
Ben çatılara bakıyorum.
Aa cadıydı lan.
Değil.
Oğlum ölsene.
Adam cadı çıkarıyor.
Lan.
Aha.
Lan cadı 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 yine ortada.
Abi sen... <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ama ama adam bizle dalga geçiyor. Sandalye mandalye değil o bak. Sandalyeyi yönlendiriyor şu an.
Vur vur.
Gücüm yok gücüm. Neyle vurayım?
Gücüm var mı sevgilim?
Anıl on saniye, Anıl on saniye.
K- kanka fake'miş dedi.
Satma satma, on saniye on saniye.
Git hadi.
Geldim.
Ee, nerede?
Ya söyledim de geleceksiniz işte ya.
Aa! Biri vuruyor.
<laughs>
Biri kendisi. Aa vurdum.
Nerede?
Yo.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Yakalayamadım.
Gerizekalılar, söylediğimde niye gelmiyorsunuz direkt?
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat gidiyor böyle böyle. Doydum artık bana.